Fransa'nın güneybatısından olan bu ırk Orta Çağ'dan beri bilinmektedir. Üç tip açık renk ırktan gelmedir. Eski zamanlarda et için yetiştirilmiştir. Resmi adına bin dokuz yüz altmış iki yılında kavuşmuştur. bin dokuz yüz yetmiş iki itibariyle Fransa'dan diğer ülkelere ayrılan bu ırktan kendi ülkesinde iki yüz yetmiş beş bin adet vardır. iki bin beşte Almanya'da bin seksen altı civarı olduğu tespit edilmiştir. Özellikle ön kısmının kaburga bölgesinin kaslı olmasıyla tanınır. Birçok ırka melezlenebilir. Karkas randımanı çok yüksektir. dört ila beş yaşlarında dahi et yağlanma yapmaz, değişime uğramaz. Böylece et kalitesi aynı kalır. İklim ve ortam şartlarına uyumludur. Görünüm ve verim özellikleri. Renkleri açık ve bezik sarıdır. İri yapılıdır. Erkek ve dişileri boynuzludur. Geniş yüzlüdür. Güçlü kas ve bacak yapılıdır. Döl verimi yüksektir. Ortalama on bir yılda sekiz adet yavrular. Annelik içgüdüsü yüksektir. Geniş kalça yapısından dolayı kolay doğum özelliği vardır. Canlı ağırlık erkeklerde bin yüz ila bin üç yüz elli kilogram, dişilerde ise sekiz yüz elli ila bin yüz kilogramdır. Cidago yüksekliği erkeklerde yüz elli santim, dişilerde ise yüz kırk beş santimdir. Buzağı doğum ağırlığı erkeklerde kırk yedi kilogram, dişilerde ise kırk dört kilogramdır. Canlı ağırlık artışı günlük iki kilogramdır. on dört ila on altı aylık canlı ağırlık altı yüz ila yedi yüz kilogramdır.